TEKSports kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şampiyonlar Ligi'ne veda sonrası Galatasaray, kadroda önemli bir değişim sürecine girmiş durumda. Sarı Kırmızılılarda ayrılıkların peş peşe gelmesi bekleniyor. Galatasaray'da performansı en çok eleştirilen isimlerin başında gelen DERRICK KOHN, Almanya'ya dönüyor. Kadrosuna yeni bir sol bek eklemeye hazırlanan Sarı Kırmızılılar, Köln'ü Werder Bremen'e kiralık. İmzaların gün içinde atılması bekleniyor. A milli takım ve Galatasaray formasıyla yıldızını parlatan Barış Alper Yılmaz'a son olarak Olympiakos talip oldu. Yunan kulübü, genç oyuncunun şartlarını araştırmaya başladı. Yaz başında Barış için kapıyı 30 milyon eurodan açan Sarı Kırmızılı yönetim, gelinen son nokta itibarıyla teklifleri değerlendirme ve oyuncunun da istemesi halinde transfere izin verme kararı aldı. Galatasaray, Zaha'ya veda ediyor. Geçen sezon büyük umutlarla transfer edilen, ancak düzenli forma şansı bulamayan ve hocası Okan Buruk'la sıkıntılar yaşayan fil dişi sahilli futbolcu, bir süredir İngiltere'ye geri dönmeye çalışıyordu. Eski takımı Crystal Palace'a transferi, astronomik maaşı ve İngiltere'deki yüksek vergi yükü nedeniyle gerçekleşmeyen Zaha, kriz çözülünceye kadar oynamak istemeyince taraflar arasında ipler tamamen koptu. Transferden sorumlu İbrahim Hatipoğlu, 3 Eylül'e kadar Zaha'nın ya gideceğini ya da kesin olarak Galatasaray'da devam edeceğini açıklamıştı. Bu sözlerden bir gün sonra yıldız futbolcunun temsilcisi İstanbul'a davet edilirken, taraflar dün sözleşme feshi için görüşmelere başlanmıştı. Galatasaray minimum maddi zararla bu kontrattan çıkmayı ve Zaha'nın mali yükünden kurtulmayı planlıyordu ki yeni bir gelişme yaşandı. Fransa Lig 1 ekibi Olympique Lyon, Wilfried Zaha'yı kadrosuna katmak adına devreye girdi. Lyon ile Galatasaray'ın Zaha transferi konusunda anlaşmaya vardığı belirtiliyor. Fildişi Sahilli Yıldız'ın kiralık olarak Fransız ekibinin kadrosuna katılması bekleniyor. Cimbom ile ilgili önemli gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.